Efendim herkese merhabalar. Malum Ramazan ayına da çok şükür Rabbim bizleri kavuşturdu. O yüzden ben de bugün sizlere sahurda çok pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz bir börek tarifi vereceğim. Bu böreği biz şimdiden hazırlayıp derin dondurucumuza koyacağız ve sonra istediğimiz zaman ister iftar ister sahur sofralarına hemencecik koyabileceğimiz bir börek olacak. Hemen patateslerimi soğutmadan ben yapım işine başlamak istiyorum. Bakın gördüğünüz gibi burada beş altı tane e, patatesimi haşladım ve şu anda sıcaklar. Hemen bunları şöyle sıcakken çatalla eziyorum. Biraz böyle ezdikten ve küçülttükten sonra sütünü ve baharatını ekleyeceğim. Şimdi bildiğiniz aslında bir patates püresi hazırlıyoruz harcı için. Şimdi hemen sütünü bir bardak, bir su bardağı sütümü ekliyorum ve bununla böyle hızlıca karıştırarak püre haline getiriyorum. Evet, çatalımla ezdim. Gördüğünüz gibi böyle çok aman aman e, pürüzsüz bir püre elde etmedim. İsteyen bunu blenderdan geçirebilir ya da rondodan çekebilir, pürüzsüz bir hale getirebilir. Ben tercih etmiyorum. Nedenini hemen söyleyeyim. Çünkü bu börekte yufkaların arasında olacak. O aradaki böyle ufak tefek pütürler de böreklerin arasındaki dolguyu ve mesafeyi daha güzel ayarlayacak. Şimdi bakın benim burada da böyle kaşar, e, tulum peyniri, yani kalan peynirlerim var. Ben kalan peynirleri böyle yenmiyor ya dibe. Onları genelde derin dondurucuda bir kapta biriktiririm. Böyle börek içlerinde farklı peynirleri de bir arada kullandığım için lezzetine lezzet katar. Hemen bunu da ekliyorum. Hala karışımım sıcakken şöyle bir bunu da karıştırıyorum. Bunların erimesine falan gerek yok. Sadece karıştırımı yeterli. Şimdi de buna tuzunu, karabiberini ve pul biberini ekleyeceğim. Benim için bu baharat yeterli. E, fesleğen, kekik koyduğunuz, sevdiğiniz diğer baharatlardan da buna ekleyebilirsiniz. Gayet de lezzetli olur eminim. Dereotu sevenler dereotu ekleyebilir ki maalesef benim dereotuyla aram hiç yoktur. Hemen şimdi öncelikle tuzunu ekleyeyim. Şöyle bir tatlı kaşığı tuz buna yeterli olacaktır. Tuzsuzu da güzel olmaz çünkü. Ben şöyle bir karabiber istiyorum ben. Çünkü karabiber böyle patates püresine biliyorsunuz çok yakışır. Gerçekten güzel bir tat verir. Biraz da pul biber ekleyeceğim. Çok abartmadan. Şimdi bunu da güzelce tekrar karıştıracağım. Ve yufkalarımızı devreye sokacağız. Öncelikle bir adet yufkamı böyle serdim. Ve bunu böyle ara ara sıvı yağla yağlıyorum.
Yağ tercihi de tamamen damak tadınıza kalmış. İsterseniz tereyağı eritip, margarin eritip, sıvı yağla karıştırıp da buna ekleyebilirsiniz. O da ayrı bir lezzet olur. Şimdi her yerini güzelce bakın yağladım. Hatta şöyle biraz üst üste atıp yağın her yere daha eşit bir şekilde bulaşmasını da sağlayabiliriz. Şimdi ikinci kat yufkamızı da bunun üzerine koyuyoruz. Yufkalarım da o kadar güzel ki sağ olsun bir yufkacı komşumuz var burada. Ben ömrümde bu kadar güzel, ince, lezzetli yufka görmedim. Harika yapıyor bu işi, Allah razı olsun. Aldığı parayı sonuna kadar hak ediyor. Şimdi ikinciyi de şöyle bir yağlıyorum. Şimdi geldik patatesli harcımızı eklemeye. Nasıl ekleyeceğiz? Böyle bir tabaka şeklinde her tarafına bu patatesli harcı yayıyoruz. Şöyle bir spatula alayım. Kenarlarında biraz boşluk bırakarak patatesli harcımızın yarısını yaydım. Şimdi üçüncü kat yufkamı seriyorum. Şimdi bu işlemi aynı iki kat araları yağlanmış yufka, üçüncü katta patates olarak malzememiz bitene kadar ben devam edeceğim. Ve şimdi dördüncü yufkamı da açıyorum. Bunu da yağlayıp patatesi bunun üzerine de süreceğim patates püremizi. Kalan bütün patatesimizi de dördüncü kat yufkadan sonra güzelce yaydık. Şimdi beşinci yufkamızı da sereceğim. Bunu da yağlayıp rulo formunu vereceğim. Yufkaları birkaç gündür dolapta bekletiyorum bu işi yapmak için. İlla ki yufkalarda bir yapışma oluyor. Çok ince oldukları için de yapışma biraz daha fazla olabiliyor.
Şimdi son katımı da serdim. Eğer elinizde harç kaldıysa son kata da harçtan yiyin efendim, daha da lezzetli olur. Benim harcım bitti, bu kadar. Şimdi şuradan göstermek istiyorum. Bakın kenarları şöyle ortaya doğru katlıyorum. Fazla değil ama. Şöyle güzelce katlıyorum. Şimdi bunu güzelce hiç sıkmadan şuraya şöyle alayım. Sıkmadan güzel bir ruloya çeviriyorum. Parçalamadan dikkatlice. Şimdi bakın kocaman bir rulo oldu. Peki ne yapacağız? Şimdi bu ruloyu ben iki eşit parçaya böleceğim. Sonra güzelce streç filme saracağım ve donduracağım. Daha sonra canınız istediğinde, mesela bir sahurda bunu kullanmak istiyorsunuz. Çıkarın. Çözünmeden bunu bir parmak genişliğinde dilimleyin ki bunu da birazdan göstereceğim size. Ee, istediğiniz zaman kişi sayısına göre bunu üçe de bölebilirsiniz, ikiye de bölebilirsiniz, dörde de bölebilirsiniz. Şimdi hemen streç filme sarmayı da yapalım. Buzluğumuza atalım. Streç filmi yaydım. Ben şöyle ikiye bölmeyi düşünüyorum. Bölünce de size şöyle katlarını göstereyim. Bakın bunları tepside de kızartabilirsiniz, yağda da kızartabilirsiniz. Benim tercihim tepsi olacak. O zaman da göreceksiniz sonucun ne kadar güzel olduğunu. Şöyle güzelce kundak yapar gibi bunu streç filme sarıyorum. Böreğim üç saattir dolapta bekliyor. Daha uzun süre beklemesi lazım ama bizimkiler acıktığı için ben biraz erken çıkardım. Şöyle bakın, bir buçuk santim kalınlığında şöyle keskin güzel bir bıçakla bunları böyle doğruyorum. Şöyle dokusunu da görüntüsünü de görmenizi istiyorum. Ve yağlan, yağlı kağıt serdim fırın tepsime koyuyorum hepsini. Şimdi ben üzerlerine de güzelce yumurta sarısını sürdüm. Önceden ısıttığım fırında yüz seksen derecede pişireceğim. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun ve bildirim zilini açın ki bütün tariflerimizde de buluşalım. E, yorum ve beğenilerinizi de bekliyorum efendim. Böreklerimizi yüz seksen derecede altı üstü güzelce kızarana kadar pişirdik. Sizin de gördüğünüz gibi bütün katlar tek tek fark ediliyor, açılıyor. İçindeki o peynirler hafif hafif erimiş ve kızarmış. Çok lezzetli, pratik bir börek oldu. Öyle ki buzluktan çıkardığınız gibi beş dakikada fırına atabileceğiniz, dolabınızda her an bulunması gereken bir börek. Efendim afiyet olsun, Allah'a emanet olun, görüşürüz.